Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim XD. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim XD. Bugün arkadaşlar 13.000 kupa olacağız. 12.000 kupa olacağız pardon. Ve biriktirdiklerimi açacağız. Hemen o zaman olalım.
Another day, another life saved.
12.000 kupayı hemen bir olalım. Ondan sonra ben burada videoyu durduracağım 12.000 kupa olurken. Ondan sonra açarız artık. 12.000 kupa olup geliyorum. Arkadaşlar olduk mu bir bakayım. Yani mi? Evet. Son bir kupa. Evet arkadaşlar az önce gene kaybettim ama oluyoruz galiba. Ne olur mu? 12.000 kupa. Hayırlı olsun. Olduk lan cidden. Şimdi sıra bunu açmakta. İlk seriye başladığımızda hiç inanmıyordum bile kendim bu kadar ilerleyeceğime. 90 elmas. O kadar biriktirdim bunları. Kurama kredileri şimdi almayacağım. 100. 700 oldu. Leon için biriktiriyoruz. 20, 120 1000. Arkadaşlar çok fazla şey çıktı lan. Eğer olmazsa kupa yolundan da alacağım Griff için. Az kalırsa ama. Bayağı fark olursa almam. Allah almayacaktım kurumaları. Neyse alayım hepsini işte. Oha. Çok çıktı. Ne kadar acaba altınım oldu? Ben ne zamandır arkadaşlar biriktiriyordum ya. Kromaları da alıyorum bu arada. 2200. Aga be hepsi bitti oğlum.
Another day, another dollar.
Alalım mı lan? Alalım onu da alalım.
Another day, another dollar.
8'e alıyorum bunu. Dur.
Şimdi kupa yolu bozulmasın diyeceğim. Ama aa, durun durun, şey var. İyi ki almadım.
Read the sign.
3 3 3 3 3 3. Heh.
Certified lifesaver.
Lan.
I'm the queen of mean.
Ustalık ödülleri var. Ben onları unuttum. Grifimiz de hayırlı olsun.
Another day, another dollar.
Efsanevi ilk karakterimi arkadaşlar açıyorum.
Time to brawl.
150 kupa. 152 12.000 kupa. 150 taş. 25.000 altın. Bir karakter. Çok ilerledik arkadaşlar. Çok.
Ooh, 5% discount on selected
Ben seriyi ilk başladığımda hiç inanmıyordum bu kadar ilerleyeceğim. Bu kadar ilerleyeceğimi bilmiyordum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.